Gir gir oraya gir. Aferin sana. Beyinsiz. O orada durmuş, sen oraya gir. Aferin size. Ankara Motovlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün herhangi bir konu yok. <laughs> Belki trafikten malzeme çıkar bize. Kızılay'a doğru gidiyorum. Tam şehrin, trafiğin göbeğine gidiyorum. Bir arkadaşımı göreceğim. Arkadaşımı göreceğim deyince oyar beni. Kız arkadaşımı görmeye gideceğim. İşte Ankara'nın malum trafiğine gireceğiz bakalım. İnşallah kazasız belasız o trafikten de çıkarız. Şuradan şöyle bir kaçalım. Görüşmeyeli sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Keyifler tıkırında mı? Cüzdanım burada değil mi ya? Havalar artık yavaş yavaş soğuyor. Özellikle akşamları. Eylül'ün gelmesiyle sonbahar yüzünü gösterdi bizlere. Artık yaz gidiyor. Tatil yaptıysanız ne ala. Umuyorum eğlenmişsinizdir. Tatil yapamadıysanız, benim gibi henüz izne çıkamadıysanız, tatil yapamadıysanız elinizi çabuk tutmanız gerekiyor. Ancak çabuk tutsam ne kadar tutacağım ki? Bayramdan sonra çıkabileceğim tatile. Daha var. Havalar daha da soğuyacak. İşimiz zor. Bakalım ama tatil yapmadan da olmuyor ya. Tatil şart. Tatilsiz olmuyor. Tatilsiz gerçekten olmuyor. Tatil şart. Bütün bir yılın yorgunluğunu üzerimizden atacağız. Atmak istiyoruz. Tatil yapmak istiyoruz. Yapamıyoruz. Kötü oluyor. Falan filan.
Acaba ben oradan girebilir miyim ya? Şu araya kaçmam daha mantıklı sanki. Evet. Motorcunun hükmü başlıyor. Nedir? Trafiğin başladığı yerde motorcunun hükmü başlar diye bir lafımız var. Gerçekten de öyle. Henüz o kadar şey olmadığım için, hani böyle tecrübeli olmadığım için bu aralara girerken Joseph Joseph durumları işin açıkçası var, yok değil. Hafiften korna da çalalım. İster istemez bu Joseph durumları oluyor. Çünkü insanlar sizi fark etmiyor trafikte. Her an böyle manyakçasına şerit değiştirmeye kalkabiliyorlar. Şeridi ortalıyorlar. İşte o yüzden kapı açıyor. Mesela tünelin ortasında kapı açar, açar mı? Açar abi. Türkiye burası. Tünelin ortasında sıkılır adam, abi ben ineceğim der. Burada iner. Sizi de fark etmez, ne olur sonra patates olursunuz. O yüzden dikkat etmek lazım. Ya temkinli olmak lazım ya. Yoksa ha buradan yardırsan muhtemelen geçersin yani, sıyırarak geçersin. Ama işte insan korkuyor yine de. Az bir hızla değil, 30 km hızla geçiyorsun arada. Bak mesela şu burnunu vermiş. Evet, yokuşta durmamam lazım çünkü yokuş konusunda biraz sıkıntılıyım. Kalkamıyorum. Şuradan o yüzden işte bu hareketlere çok girmemek lazım. Motorun böyle bir güzelliği var ama işte insanlar abi sağdan soldan her yerden girebiliyor, anlayamıyorsun, takip edemiyorsun. Yani ön sezi ne derler, sezgilerin kuvvetli olması lazım motosiklet kullanırken ama hani öngöremiyorsun ki. Çünkü burada çok abuk subuk şeyler yapılıyor trafikte. Çok. Yani anlatamam. Hani korna çalarak en azından kendimizi onlara ben geliyorum abicim, buradayım, arkandayım, bak herhangi bir hareket yapma diyebiliyoruz. Yoksa korna çalmaktan nefret ederim ben. Bak mesela şu Mercedes abi çıkacak abi, sinyali vermiş gerçi ama ben görmedim tabi. Arka sinyal ya çalışmıyor ya ben fark etmedim.
Sinyal verenlere can feda. Sıkıntı yok. Adam trafiği kuralına göre işletiyor ama bazıları var ki öyle hoyt huyt anasını satayım sanki boş yolda. Bak biraz siz kaçın abi. Bak görüyor musun? Biri bu tarafta, biri o tarafta. Bak biri o tarafta, biri bu tarafta. Çıkmayın, sakın çıkmayın. Sağa sola kırmayın. Bak Mercedes abi biraz yol ver mesela. İşte abicim trafiğe girdiğin zaman motosiklette bu huyunu seviyorum ya. Herkes beklerken siz geçiyorsunuz abicim. Çünkü motosiklete trafik yok. Sağdan soldan çıkmayın lütfen. Ben geliyorum. Ben şimdi şuradan yavaş yavaş köprüye. Aa, bu köprüye de girecekmişim ben ya. Yanlış yaptım. Geç abicim. Sen de geç. Şimdi otobüsün şuraya gireceğim ama manevra yaparsa görmeyebilir. Bu arada stop ettirdim. Gördüğünüz gibi ne kadar acemi olduğumdu kanıtlamış oldum sizlere. Dayı sen bir müsaade et bize. Sen bir müsaade et. Lan ben buradan sağa gireceğim ya. Bu köprüyü kullanacak mıyım, kullanmayacak mıyım? Yolu karıştırdım ama herhalde kullanmayacağım ya. Dayı ben geliyorum. Yol müsaade. Teşekkür ediyorum. Ha, kullansam olur muydu? Şu anda hiçbir fikrim yok. Gidiyorum ama sorun değil. Şuradan meclisin üstünden bulvara gireceğim. O yüzden doğru girdim sanırım.
Hadi biraz daha git, biraz daha git. Minibüstense araçların arasından girmeyi tercih ederim. Evet, en öne geçeyim şöyle. Kendime garantiye alayım. Biraz da hava alalım. Bu vizör açmayla ilgili gerçi benim bir sıkıntım var arkadaşlar, biliyorsunuz. Vizör açınca lensim off oluyor. Lens off olunca, ya şöyle söyleyeyim, kontakt lensle motor kullanmak videomu izlerseniz orada ne demek isteyeceğimi anlayacaksınız. 3 tane. Bu 3. kontak lensim. Son 2 haftada 3. kontak lensim. Aha, polis abi go go dedi. O zaman gidelim. Lensler de hani çok pahalı değil ama sonuçta aylık lens. Abi bir ay kullanacağın lensi 3 gün kullanıyorsun, hop çöpe gidiyor. Bir ay kullanacağın lensi 3 gün kullanıyorsun, hop çöpe gidiyor. Niye? Çünkü o tozlar batıyor abi, yapışıyor, temizleyemiyorum. O yüzden vizörü çok açmamaya çalışıyorum işin açıkçası. Vizörü açınca lens iptal oluyor. Gözümdeki lens de yeni lens. Gerçi keyiften öte mi ya? Yapacak bir şey yok. Şurada sezon geçiyor. En fazla 3 kutu lens fazladan kullanmış olurum yani. En fazla olur.